otuz Temmuz bin dokuz yüz altmış altıda Dünya Kupası finalinde İngiltere ve Batı Almanya takımları karşı karşıya geldi. bin dokuz yüz bir yılından beri Almanlar karşısında hiç kaybetmemiş olan İngilizler iki bir önde oldukları mücadeleyi Weber'in attığı son saniye golüyle berabere bitirdiler. Uzatmaya giden maçın yüzüncü dakikasında İngiliz futbolcu Geoff Hurst'un attığı şut kaleci Tilkowski'yi geçip üst direğe öyle bir çarptı ki yerden seken topun gol olup olmadığı yıllarca tartışıldı. Her ne kadar Almanlar seken topu kornere atmayı başarmış olsalar da maçın hakemi Dienst golü saydı. Peki top gerçekten de çizgiyi geçmiş miydi? Üzerinden yıllar geçmesine rağmen bu gol futbol dünyasının en tartışmalı pozisyonlarından biri olarak tarihe geçti. Aynı gün Ali, İzmit'in Kozluk Mahallesi ile Mehmet Ali Paşa Mahallesi arasında kıran kırana geçen Japon kale maçta attığı dört golle yıldızlaştı. Maçın sonlarında yukarı mahalleden Saç Orhan'ın bel üstü şutunu Ali gol saymamakta diretince iki mahalle taşlar ve sopalarla birbirine girdi. Ali'nin araya girip "Yahu bu bir dostluk maçı değil miydi? Hani spor kardeşlikti, hani futbol tatlı, minik bir kelebekti" deyince bütün mahalle gözyaşlarına boğuldu.